Öncelikle bizi buraya davet ettiğin için teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz. Ben de teşekkür ediyorum.
Amira kim?
Çok güzel bir soru sormuşsunuz. Kendimden bahsetmem gerekiyorsa o zaman en baştan başlayayım, değil mi? Annem benim yarı Azeri, yarı Rus. Babam Türk. Ben de Rusya'da doğdum. Ve bu şekilde herkes Türk bana diyebilir. Kendime de Türk diyorum aslında. Türkiye'yi seviyorum ben de.
Kaç senedir Türkiye'de yaşıyorsunuz?
Aslında çocukluğumdan beri hep e, buraya gelirdik. Çünkü benim annem ve babam inşaat şirketinde çalışıyorlardı. Bu yüzden bayağı ülkeleri gezdik. Yani Ukrayna, Rusya, Azerbaycan, Türkiye'de dahil olmak üzere değişik ülkelerde yaşadım. Son on senedir ben buradayım, Türkiye'deyim. üç yaşından beri ben de dans eden bir insanım. üç yaşındayken annem beni bale kursuna gönderdi. sekiz yaşındayken de modern dans ve halk oyunlarına gönderdi. on beş yaşındayken ben de çok enteresan bir şey anlatacağım size. Ben de normalde ciddi bir şekilde tekvondo ile uğraşmaya başlamıştım. Ve bir, birkaç sene boyunca tekvondo ile uğraşıyordum. Hatta benim hayalimdi. Hatta spor hocası olmak benim hayalimdi. Ama birkaç sene uğraştıktan sonra ciddi bir sakatlanma yaşadığım için sporu bırakmak zorunda kalmıştım. Ve o dönemde ben oryantal dansla tanıştım. Sene iki bin altıydı. Üniversitede, üniversitede okuyordum ve o zaman da hatırlıyorsanız Türkiye'de de aynı bir dönem vardı. Oryantal dans gerçekten çok popüler ve prestijliydi. Yani kaliteli dansçılar e, iyi sahne alıyorlardı, iyi para kazanıyorlardı. Aynı bir şekilde Rusya'da da bu olay olmuştu. Oryantal'le tanıştıktan sonra düşündüm ki bu dans çok kolay yani. Ben o zamanlarda çok aktiftim, dayanıklıydım. Günde neredeyse dört beş saat antrenman yapıyordum. Ve ilk defa oryantal dersine geldiğim zaman dedim bu ne, bu ne ya? Çok kolay bir şekilde yani ben burada yüz kere yapabilirim bunu demiştim. Ama aslında zamanla ve öğrendikçe bunun kolay olmadığını anladım. Rusya, Rusça konuşan ülkelerde normalde hani bale seviyesi, dans seviyesi, hatta sanat seviyesi biraz daha farklı Türkiye'ye kıyasla yani kıyaslasak. İşte oradan her şey gelişti ama oryantal dansı gelince ben biraz zaman işte harcadım eğitimle beraber ama sonradan kendi kendime provalara başlamıştım. Yani sürekli çalışıyordum. Hatta kendi tarzımın üzerinde çalışıyordum. Benim kendi tarzım nedir? Sadece oryantal değil. Yani ben bale hareketlerini içine de koyuyorum. Contemporary dans, yani bildiğimiz modern dans. Böyle bir tarz, böyle bir karışım var.
Farklı dans türü var mesela ve siz kaçında uzmanısınız?
E, şimdi normalde dünyada iki yüz elliden farklı bir dans türü var. Yani dünya çapında işte tarih dansı, egzotik dansı, klasik dans türü, ondan sonra e, halk oyunları, yani çok değişik türleri var.
Bunların da türevleri var herhalde. Açılabiliyor değil mi?
E, kesinlikle kesinlikle dediğim gibi iki yüz elliden fazla bir dans türü var dünyada.
Klasik dans.
E, bu yüzden şimdi ama şöyle bir şey söyleyeyim. Eğer e, bale biliyorsanız, bale e, temelini aldıysanız o zaman başka bir dansları yaparak da çok da güzel bir seviye alabilirsiniz. Yani bu çok önemli. Oryantal dansı da gelince aynı bir şekilde hani bu duruşlar, bu pozisyonlar, kollar, hareketler yani ne kadar çok önemli ki yani o zaman e, bu dansa zenginliği katıyorlar. Yani biz burada daha profesyonel bir sahneye yapıyoruz bale sayesinde. Yani bu çok önemli bir şey.
Şimdi dansın türleri var dediniz ya. Ee, Türkiye'de oryantal dans mı daha popüler yoksa dediğiniz gibi klasik danslar mı ya da bölge bölge değişiyor mu? Mesela Türkiye'de
Ya Türkiye'de kesinlikle bölge bölge değişiyor. Ama e, şimdi modern danslara bakarak e, bütün ülkelerde, yani Türkiye dahil olmak üzere hmm, high heels dansı, yani yüksek topuklu danslar, modern, özellikle bayanların tercih ettiği dans. Sonradan e, modern danslar, K-pop, hatta bu tarz Kore'den geldi. Yani son zamanlarda gerçekten çok e, popüler oldu. Hatta pole dansta, e, direkt dansı bildiğimiz çok popüler. Özellikle Avrupa'da, Rusya'da ve biliyorum ki İstanbul'da mesela bu artık yani e, her zaman kendi popülerliğini e, kazanmaya başladı. Ama oryantala gelince mesela e, çoğu bayan sadece oryantal dansı tercih ediyor. Çünkü oryantal dansın yararlarından hiçbir zaman e, bahsetmeyi kesmeyeceğim. Çünkü gerçekten ve hakikaten çok yararlı bir şey. Yani kadın vücuduna mükemmel bir çözüm.
yani böyle sağlık açısından mı yani böyle?
Evet, kesinlikle.
Yani bir nevi spor da oluyor.
Yani özellikle özellikle ha spor dalı kesin, biz burada terliyoruz. Biz burada bayağı emek harcıyoruz. Yani antrenmanlardan baksak bir de aynı zamanda mesela sahne aldığım zamanlarda yine de terleyerek, çünkü yarım saat, bir saat sahneden inmeden dans ediyorum. Yani müşterilere falan inmeden ben sadece sahne performansımı yapıyorum. Yani yarım saat boyunca her zaman gülümsemeler, her zaman aktif bir şekilde yapılan bir şeydir.
Ya e, şöyle mesela kursta da Dikkatimi çekti. Yani öğrencileriniz. Yani şimdi farklı ülkelerden gelen insanlar da var. Yani Rus da var, İngiliz de var, Ukraynalı da var. Yani o zaman dört beş dilde siz bu eğitimleri verebiliyorsunuz.
Ben üç dilde eğitim verebiliyorum. Tabii tabii dört değil, <laughs> üç dilde. Çünkü rahat bir şekilde hem konuşabiliyor, hem de okuyor, hem de anlatabiliyorum. E, bu da Rusça, İngilizce ve tabii ki bizim Türkçemiz.
Oryantal, yani Rusya'da gitsek aynı oryantal oluyor değil mi? Türkiye'de de aynı oryantal, ne bileyim İngiltere'de de aynı oryantal oluyor. Yani bunun yani lehçe gibi düşünün. Dilde de lehçeler vardır ya.
Evet.
Türkiye'ye has bir şey yok yani bunda.
Var, kesinlikle var.
Var mı?
Evet. Zaten oryantal kültürüne göre değişiyor. Yani mesela Ruslar daha çok zıplayarak oryantal dansı yapıyor. Yani sahnede bayağı böyle bir koşarak dans ediyorlar. Amerikalılar daha çok tribal tarzında, yani daha böyle bir gotik tarzında oryantal yapıyorlar. Hatta şimdi yeni bir akım e, oluşmaya başladı. Böyle bir şeytan tarzındaki bir başlıkları takarak, e, değişik lens takarak, deli böyle bir gotik tarzındaki kostümleri giyerek sahne alıyorlar. Yani böyle bir şey. Türkiye'ye gelince çok enteresan bunlar, e, yani biz diyelim e, yüksek topuklu ayakkabıları tercih ederiz. Bir de biraz daha böyle bir açık tarzındaki yırtmaçlı, hani bir dekolteler olsun. Daha çok fazla kalçaya önem vererek dans ediyoruz. Özellikle oryantal dansa Türkiye'deki insanlar böyle bir nasıl bakıyorlar, sadece bir eğlence olarak bakıyorlar. Yani ciddi bir sanat türü ya da bir sanat dalı olarak kimse bakmıyor burada. Ama neden, hemen açıklama yapayım. Genelde Türkiye'de e, fizikleri düzgün olan genç kızlar oryantaliye başlıyorlar. Ne için başlıyorlar? Bir para kazanmak için. Yani bir para kazanayım, bir iki hareket bildikten sonra bir sahne alayım ya da e, dediğimiz mekanlar, işte bar, restoran gibi bir yerlerde falan. Zaten orada e, profesyonellik konusu olamaz. Yani hiçbir zaman olamadı ve olamaz. Çünkü doğuştan e, gelen yeteneklere hiçbir zaman inanmadım.
Yani
Ben her zaman disipline ve her zaman sıkı bir çalışmaya inanırım. Ve eğer gerçekten insan istiyorsa bunu yapabilecek.
yani eğitim alması gerekiyor oryantalle ilgili.
Eğitim kesinlikle, kesinlikle her şey bizim eğitimden başlıyor. Yani biz ne yaparsak her şey eğitimli olacak. Yani çünkü eğitim ön planda olacak. Ama maalesef mesela insanlar bunu anlayamıyor. Dediğim gibi sadece birkaç hareket bildikten sonra sahneye çıkanlar var ve bu şekilde sadece kendilerini değil oryantal dansı da aşağılıyorlar. Ve sonra ve sonra insanlar kötü gözle bakmaya başlıyorlar. Neden? Çünkü e, şimdi dansöz ile oryantal arasındaki bir farkı çok büyük. Ve bu farkı bilen çok az bir insan var.
Yani Türkiye'de mesela. Nasıl bir farkı var dersiniz? Şimdi dansöz ne yapıyor? Mekanlarda, bar, restoran, sokak bilmem ne o tür yerlerde çalışıp ondan sonra e, her yerine para takılmasına, dokunmasına izin veren bir insan. Ama oryantal, bizim bildiğimiz oryantal ne yapıyor? Salonda kendi provasını yapıyor. Koreografisini çıkartıyor. Sahneye çıkıp kendi performansını sergiliyor. Yani böyle bir şey var ya, ciddi bir iş.
Yani ben sizi gördüm, yani ekip olarak da bir şeyler yapıyorsunuz. Yani ilk defa gördüm. Yani normalde oryantal dediğin zaman Türkiye'de hani akla gelen hani dansöz, oryantal tek başına hareketler olarak algılanıyor ama bugün mesela ben ekip olarak bir şeyler yaptığınızı gördüm. Hani öğrencilerinize hareketlerin doğru yapılması, nasıl yapılması gerektiğini de bayağı feedbackler de verdiniz.
Evet.
Türkiye'de yaygın olmasının sebepleri de işte dansözlük, o mantıktan.
Şimdi eski geleneklerden yine de bahsetmeyelim. Neden? Çünkü dünyada her şey değişiyor. Ve Türkiye'deki insanların bakış açısı da değişmeli. Yani bu konuda. Çünkü böyle bir mesela baksak e, ne konser var oryantalle ilgili, ne konser var, ne etkinlik var, ne yarışması var, ne festivali var. Aa tamam, bugüne kadar mesela İstanbul'da sadece birkaç oryantal dans festivali geçmişti. Yani bugüne kadar tarih boyunca. E, diğer ülkelere bakarak bunlar her gün, her hafta, her ay düzenli bir şekilde bu etkinlikleri düzeltip insanlara gösteriyorlar. Farklı bir şekilde düşünüyorlar. Yani oryantal dansa sanat dalı olarak bakıyorlar. Buradaki bizim insanlar mekanlarda çalışıyor işte, titriyor bir iki hareket. Ah olsun, ne olacak yani burada gibi bir şey. İşte ciddiyet yok ama kabahat insanlarda değil, kabahat dansçılarda.
Yani dansçılar mı getirdi bu hale?
Kesinlikle, kesinlikle sadece dansçılar getiriyor bunu. Çünkü hareketleri bilmeden bile, e, şimdi çok e, basit bir örnek vereceğim. Altıncı pozisyon nedir dansta? Altıncı pozisyon bu pozisyondur. O iki bacak, iki ayak beraber. E, bunu bilen kaç dansçı, kaç oryantal var?
Azdır.
Maalesef. Maalesef. Bu temel, gerçekten temellerin temeli. Bunu bilmeden artık e, sahneye çıkıyorsa bu sahne değildir. E, kimse, kimse kusura bakmasın, ben burada hiç kimsenin emeğini kötülemek ya da başka bir şey, kötü bir şey söylemek istemiyorum. Sadece insanlara farkını göstermek istiyorum.
Yani eğitimle olması gerektiğini aslında bahsetmek istiyorsunuz.
Evet, eğitimli ve farklı bir seviyede. Hani mesela şimdi farklı bir örnek vereceğim size. Bale gösterisine gidip biz mesela ne yapıyoruz? Sakin bir şekilde oturuyoruz ve izliyoruz, değil mi? Yani böyle bir kalkıp da hemen bir para takayım balerin kıyafetlerine demiyoruz. Ama oryantal yapan arkadaşlara bu şekilde neden davranılıyor? E çünkü alışkanlık ve insanlar da bunu görmeli. Hani eğer sahnede yapılıyorsa bu bir sanattır. Yani şimdi mekandan, dükkandan falan bahsetmiyorum burada. Yani o çünkü bir sanat değil. Onlar sadece iş yapıyor, para kazanıyor. Yani sanatla alakaları yok.
Ama eğer sahnede yapılıyorsa ve her yere de böyle bir sütyen, kemer dolu bir para böyle bir takarak dans ediyorlar ya.
Yani bu para takılma mevzusu mesela sadece Türkiye'de mi gördünüz siz? Mesela Rusya'da yapılan oryantalde, mesela Rusya'da da bir mekan.
Yapılıyor, kesinlikle yapılıyor her yerde. Aslında yani bütün ülkelerde sadece oryantalleri değil, bütün dansçılara para, para takılıyor. Ama işte burada tercih meselesi. Ya gerçekten sanat yapıyorsun ya da para kazanıyorsun. Yani şimdi kesinlikle biz de para kazanıyoruz. Yani sahne almak için e, para veriliyor bize. Yani biz de para kazanıyoruz. Ama eğer birisine, e, birisinin dokunmasına, bilmemesine izin veriyorsanız o zaman bu başka bir şey. Artık yani sanattan gidiyor bu iş. Yani işte
Evet, siz aslında burada sanatı kurtarmak istiyorsunuz. Yani oryantalin biraz bakış açısını değiştirmek.
kesinlikle, kesinlikle. Ben zaten çok seviyorum kendi mesleğimi ve yıllardır yapıyorum. Yaklaşık on beş senedir oryantal dansla uğraşıyorum. Yani insanlar farklı bakıyor. Ben Türkiye'ye yerleştiğim zaman da yani yaklaşık on sene önce geldim ve oryantalim diye kötü yargılanmaya ve kötü bakılmaya başlamıştım. Sadece işte pavyon, bar gibi yerlere çalışmaya davet edildiğim için böyle içim yanmıştı gerçekten yani.
Ama burada biraz şey, yani siz kendinizi tabii biraz daha sanatsal yönde ifade ettiğiniz için mesela bu işi artık bir eğitmen, eğitim verecek düzeyde yani kursiyeriniz var, eğitim verebiliyorsunuz. Ama işte sizin gibi kendini geliştiremeyenler de var.
İnsan ilk önce bunu sevmeli. Yani sevmeden bu hayatta hiçbir şey yapılamaz biliyoruz. Yani bu doğanın bir kuralı. Her şeyi severek yapmak gerekiyor. E, oryantal dansa gelince de aynı bir şekilde söyleyebilirim. Yani ben bu mesleği seviyorum ve her gün ben de prova yapıyorum. Her gün. Yani haftada tabii ki oluyor işte izin günüm. Ne için? Kaslarımı dinlendirmek için. Bu da bir şarttır. Ama her gün prova yaparım. Sistematik bir şekilde, düzenli bir şekilde. O zaman gelişme sağlanıyor.
Biraz kursunuzdan bahsedin. Yani böyle haftanın kaç günü mesela öğrencilerinize eğitim veriyorsunuz?
Haftada iki üç gün, bir ya da bir buçuk saat.
Yani bu düzenli bir antrenman şeklinde devam ediyor değil mi?
Kes, kesinlikle, kesinlikle. Mesela bana buraya gelen e, iki sene boyunca da eğitimler alan var. Ondan sonra bir sene boyunca alan da var. Yeni gelenler de var. Yani süre değişiyor tabii ki. Ama kesinlikle gelişmenin sonu yok. Ve sürekli uğraşmak lazım. Eğer durdurursanız bu eğitimi o zaman vücut e, bu stopa alışır ve tekrar hareketsizliğe geçer. Yani bu yüzden sürekli uğraşmak gerekiyor.
Dansçılık yaparak, yani oryantal ve eğitmenlik bağlamında soruyorum. Ne kadar para kazanıyorsun?
Güzel bir soru soruyorsunuz. Şimdi e, demin bahsettiğim e, dükkanlarda, mekanlarda çalışan arkadaşların gerçekten ne kadar pa- para kazandıklarını bilmiyorum. Bunlar genelde çünkü alaturaya çalışıyorlar. Ne demek bu? Mekana geliyorlar, bedavaya çıkıyorlar ve ne takılırsa bu şekilde çalışıyorlar. Bu işle ben de hiç uğraşmadım ve uğraşmam da.
Bir dediğiniz gibi yani meslek olduğu için yani dans
Ama mekanlarda genelde sadece bedavaya çalışıyorlar. Yani para ne kadar takılırsa bu şekilde kazandıklarıyla beraber çıkıyorlar ve gidiyorlar. Ama mesela düzgün bir şekilde tabii sahne alan insanlar varsa, yani işte benim gibi başka bir arkadaşlar, kaliteli bir dansçılar olursa, şöyle bir söyleyeyim. Kışın on bin T L, on beş bin T L falan, e, yazında iki üç katını kazanabiliyorlar rahat bir şekilde. Şimdi ben size ortalama fiyatı söylüyorum. Yani kesin bir şekilde hani yirmi bin T L olacak, bitti.
bu ortalaması diyelim.
Ha, kesinlikle ortalama olacak.
Yani şimdi dansa meraklı mesela insanlar da olabilir. Yani bu, bu mesleği tercih etmeliler. Yani mesleği bu sanatın üstüne yoğunlaşsalar hayatlarını o zaman idame ettirebilirler. Buradan da geçimlerini sağlayabilirler.
E, kesinlikle ama dediğim gibi e, kaliteli bir seviye geçme gerekiyor. Bu bir şart.
Yani eğitim.
Eğitim. E sadece her şeyi eğitime falan bağlamayalım. Yine de insan kendi kendine prova da yapmak zorunda. Yani mesela ben burada bir hareket üretiyorum ve bir saat boyunca biz mesela prova yapıyoruz, değil mi? Aa, bu eğitimi alan insan kendi evine gelip de aynısını birkaç defa tekrarlamak zorunda. Yani ne için bunu yapıyoruz? Bilinçaltımıza bunu yerleştirerek artık otomatiğe bağlamaya çalışıyoruz. Aa, otomatiğe bağladıktan sonra zaten artık farklı bir seviye çıkıyor ortaya.
Peki şunu sorayım size. Başınıza ilginç bir olay geldi mi?
Hep geliyor aslında. Kışın benim başıma gelen bir olaydan bahsetmek istiyorum. Bir otelinde dans ediyorum. Hatta dans pisti var, güzel böyle bir kalabalık ortam. Arap müşterileri falan gelmişti. Ve ben dans ederken bir sürü para dağıtmaya başlamışlar. Hatta ben dans ediyorum, hiç böyle bir tepki vermiyorum. Ee, hiçbir zaman tepki vermem zaten. Dağıtmışlar komple para dolu sahneye. Ben de tabii dans ediyorum. Paraya basarak hiç bakmıyorum sağa sola falan. Sahnemi bitirdim. Soyunma odama geldim tabii ki, artık üstümü değiştiriyorum. Sonra bir garson arkadaşlarımız geldi. Para toplayıp da gerçek olduklarını keşfetmişler. Paraları getirmişler benim soyunma odama. Bir bakıyoruz ki bir sürü para, bir, bir gerçek para. <laughs> Enteresan bir şey. Tabii biz de garsonlara dağıttık. Onlar da e, bize yardım ettikleri için. Ama yani bayağı böyle bir para çıktı ortaya. Bana dediler, Samira sen ne yapıyorsun? Paranın üzerinde dans ediyorsun. <laughs> Ama güzel oldu. Neredeyse yani kırk bin T L falan yaklaşık para çıkmıştı ortaya. Yani var. Eğer Araplar da diyor biz de seviyoruz, böyle bir sanatı seviyoruz. Güzel yapanı seviyoruz çünkü e, bunu yani kaliteli yapan çok az insan var.